Save one.
Selamlar, hoş geldiniz. Bugün bahsetmek istediğim konu yağlı boyalar mı daha iyidir yoksa akrilik boyalar mı? Tabii ki de bu açıklayacağım şeyler objektif şeyler olacak. Yani kişiden kişiye göre değişmeyen bilgiler vereceğim. Aksi takdirde zaten öznel fikirlerimi söylersem bu video saçma olur, absürt olur. Tabii ki de olumlu ve olumsuz yanlarını açıkladıktan sonra yine de size kalmış. İsterseniz yağlı boya yapabilirsiniz, isterseniz de akrilik boya yapabilirsiniz. İlk önce neden bu videoyu yaptığımı açıklayacağım. Rammstein hayranı takipçimiz Onur Hayrioğlu bir soru sordu bana dün. Ben de kendisinin sorusunu cevapladım objektif bir şekilde. Şimdi sizlere anlatacağım. İlk önce Onur'un sorusunu anlatmak istiyorum, okumak istiyorum. Demiş ki, öğrenciyken yağlı boya yaptığım ilk tablonun üstünü akrilik boya ile kapatıp, bakın altını çiziyorum, akrilik boya ile kapatmış. Akrilik boya ile kapatıp akrilikle resim yapmıştım. İleride dökülme ihtimali var mı? Böyle bir soru yöneltmişti dün. Ben de kendisine objektif bir şekilde cevap vermiştim. Şimdi size tekrardan anlatayım. Sizler için de bilgilendirici bir video olsun. Çünkü işinize yarayacaktır. Unutmayın, yağlı boyanın sadece tekniklerini bilmeniz sizi iyi yapmaz. Acayip acayip maddeler kullanırsanız yağlı boya yaparken, işte balsam, reçine vesaire resimlerinizi mahvedersiniz. Şimdi bahs açıklayacağım. Bizde bir tane yağlı boya var diye. İşte yağlı boya çalışıyoruz. Neden yağlı boya yaptığınızda, yani Onur gibi üzerine akrilik sürerseniz resminiz mahvolur, ondan bahsedeceğim. Şimdi Onur'a da anlatmıştım. Öncelikle yağlı boyanın üzerine değil, şu görmüş olduğunuz akrilik boyayı gesso sürseniz bile, çünkü gesso da akrilik boya gibidir. Yani rabbit skin glue Türkçesiyle tavşan derisi tutkal kullanmıyorsanız eğer, yağlı boyanızın üzerine bir, yani bir kat olmak veya iki kat, üç kat fark etmez. En azından bir kat akrilik boya sürüp bir daha üzerine akrilik boya çalışırsanız ileride tabii ki de resminiz dökülecektir. Tuval üzerinden patır patır çamur, ilk önce çamurlaşacaktır. Daha sonrasında da dökülecektir. Nedeni ne? Yağlı boya, yağlı boya yağlı olduğu için onun üzerine bir gesso katmanı sürdüğünüzde ya da işte efendime söyleyeyim bir akrilik boya sürdüğünüzde akrilik boya su bazlı bir şeydir. Siz bu sefer mixed media yapmış oluyorsunuz. Mixed medyayı da önermiyorum. Öyle abuk sabuk resimler yapanlar var internette. Özellikle yabancılardan görebilirsiniz YouTube'da. İşte adamın saçını pastel yapmış, yüzünü yağlı boya yapmış, dudaklarını efendime söyleyeyim akrilik yapmış. Böyle acayip acayip şeyler. Ben bunu takdir etmiyorum. Tavsiye de etmiyorum. Yanlış. Mixed media iyi değildir arkadaşlar. Tek bir medya seçin.
İşte örnek veriyorum, sulu boya mı seçiyorsunuz? Sadece sulu boya kullanın. Yani sulu boyanın üzerine bir daha yağlı boya yapamazsınız. Saçma olur zaten. Bir de resminiz mahvolur. Çünkü sulu boya yaptığınız kağıdın üzerine yağlı boya yaparsanız yağlı boya da dökülür. Neden cesso sürmediniz? E kaldı ki diyelim ki cesso sürdünüz. Cessonun üzerine sulu boya çalışamazsınız. Cesso sulu boyayı tutmaz. Bunun bunun gibi şeyler. Bunlar anlattıklarım bilimsel tabii. Objektif yani. Çünkü biliyorsunuz akrilik boyada, yağlı boyada neticede bunlar kimyasal şeyler. Doğal olan şeyler değil. Her ne kadar bitki özlerinden zamanında ediniliyor olsa da çeşitli şeylerden yağlı boyalar yapılmış. Şimdi onun sorusunu böyle cevapladım. Yine anlamadığınız bir şeyler olursa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Onun dışında başka bir taktik daha vereyim size. Diyelim ki yağlı boya yaptınız, beğenmediniz. Onu ya kazıyın, yani spatülünüzle, palet bıçağınızla ya o resmi kazıyın, tuvali, ya da üzerine cesso falan sürmeyin. Beğenmediğiniz resmin üzerine yağlı boya katmanı sürün. Ondan sonra tekrardan çalışın. Ha, kazımak da istemiyorsanız, yağlı boya katmanı da sürmek istemiyorsanız geriye kalan tek çareniz ise terebentinle resmi silmek olacak. Terebentin nedir? Tinerdir. Tinerle resmi silerseniz bir şekilde tamamen silinmese bile silinecektir. Ondan sonra üzerine tekrardan bir yağlı boya katmanı sürersiniz. Beyaz, bej fark etmez. Toprak renkleri. Sonra onun üzerine çalışabilirsiniz. Ama Onur'un bahsettiği gibi yağlı boyanın üzerine akrilik boya giderseniz ikinci sefer resimleriniz mahvolur. Gerek de yok yani. Ya dediğim gibi zaten o öğrenciyken bunu yaptığını söylüyor. Öğrenciyken herkes buna benzer hatalar yapmıştır. Bu yani mühim, yani çok ölümcül bir hata değil. Onun dışında şimdi tarihçilerinden bahsedeceğim. Yağlı boya mesela, işte yağlı boya ne zaman icat edilmiş, akrilik boya ne zaman icat edilmiş, pastele değinmeyeceğim ve de akriliği anlatacağım, sulu boyayı anlatacağım. Şimdi tarihçesini anlatıyorum boyaların objektif bir şekilde. O yüzden kulak verip dinlemeniz gerekiyor. Mağara çağlarında, yani mağara adamları dediğimiz insanlar var ya, paleolitik çağlarda, prehistorik çağlarda mağara adamları duvarlara resim yaparken kendileri sulu boya kullanmıştır. Neden diyeceksiniz? O zamanlar daha yağ bilmiyor adamlar. Yağın ne olduğundan bir haberler. İcat da edilmemiş. Yağlı boya yapmaları mümkün değil bu adamların. Çünkü sanatçı değil hiçbirisi. Hayatta kalmaya çalışıyorlar. Yani avcı toplayıcı oldukları için. Bu biraz anlattığım tabii şeye de gidiyor. Ee, köken meselesine de giriyor yani o dünyanın çağı neyse sanattan tam uzakla, uzaklaşmadan anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Her neyse sonra bu adamlar geride bir şey bırakmak istiyorlar kendilerinden. Mağara duvarlarına tabii. Tuval de yok o dönemde. Kumaşlara boyamayı keşfetmemişler. Adamlar da fırça yapıyorlar. Veya elleriyle ilk başta boyamışlar. Fırça da icat edememişler. Sulu boyayı keşfetmişler. Sulu boyayı yapması daha kolay. Sulu boyayı keşfedip mağara duvarlarına keçi çizmişler, inek çizmişler, öküz çizmişler, mızraklı çöp adamlar çizmişler. Böyle mağara sanatları yapmış prehistorik çağda o ilk insanlar.
Yani baktığımız zaman kronolojik bir sırada sulu boyanın çok eski antik bir, yani antik Mısır'da bile sulu boya vardı yağlı boya yokken sulu boyanın çok eski olduğunu görebilirsiniz. Daha sonrasında zamanla sulu boyadan sonra işte gotik çağlar vesaire derken en sonunda Orta Çağ'ın da öncesinde insanlar şeyi keşfediyor Antik Mısır'da. Ee, efendime söyleyeyim yani İtalyanlardan çok çok önce, Latinlerden çok çok önce Antik Mısırlılar yağlı boyayı keşfediyor. Zaten Mısırlılar papirüs kağıtlarına sulu boya yapıyorlar. Sonra daha da kalıcı bir şey istiyorlar çünkü papirüs kağıdı geriye kalsa bile, ben tam bilmiyorum papirüs kağıdının kimyasalını, yani çağlar boyunca kalıyor mu kalmıyor mu, neyse neticede oksitlenebilir kağıt. Sulu boya yerine daha da kalıcı bir şey istiyorlar. Üç boyutlu bir görünüm elde etmek için bu sefer de yağlı boyayı keşfediyorlar. Sonra yağlı boya yapıyorlar. Hieroglifleri vesaire, duvar resimlerini, Fayyum portreleri. Yine Antik Mısır'da siz öldüğünüzde tabii belli bir açıdan da paranız olması gerekiyor. Siz işte ne bileyim ünlüyseniz, ileri gelen bir kişiyseniz Antik Mısır'da o gün isterseniz mumyanızın yani e, tabutunuza bir tane ayak ucuna şey yaptırabiliyordunuz. Fayyum portresi. Bunda Fayyum portresini o günün ressamları yapıyordu. Hiçbirisinde ismini bilmiyoruz çünkü imza da atmamışlar adamlar Fayyum portresine. Neyse, böyle sanatçılar Fayyum portresi yapıyormuş yağlı boyayla. Şimdi yağlı boya da ikinci sıraya geldi. İlk ne vardı? Sulu boya. İnsanlığın ilk aşamalarında sulu boya vardı, sonra yağlı boya vardı. Şimdi geldik akrilik boyaya. Akrilik boya ne zaman icat edilmiş? Buradan da konuyu toparlayacağım şeye, yani yağlı boya mı daha iyidir, akrilik boya mı daha iyidir onu anlatacağım nedenleriyle. Akrilik boya bin dokuz yüz otuzlara kadar arkadaşlar yokmuş dünyada. İşte bin dokuz yüz otuzlarda ikinci, İkinci Dünya Savaşı'ndan önce akrilik boyayı icat etmişler. İşte kimyagerler, fabrikalar vesaire. Biliyorsunuz o zamanlar zaten sanayi devrimi çoktan olmuş on dokuzuncu yüzyılda. yirminci yüzyıla geldiğimizde ise bin dokuz yüz otuzlarda adamlar akrilik boyayı yapmış. Akrilik boyayla da zaten işte biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuzdan sonra Andy Warhol'lar, Pollock'lar ortaya çıkmaya başlıyor. Klasik sanat sona ermiyor ama insanlar klasik sanatı bir kenara bırakıyor ve soyut çalışmaya başlıyorlar. Sürreal çalışıyorlar. Akrilik boyayla da çalışırsanız şöyle bir tehlikesi var. Onu da bahsedeceğim objektif bir şekilde. Şimdi akrilik boya su bazlı bir şeydir. Akrilik boyayla resim yaptığınızda hiçbir zaman yağlı boya görünümünü elde edemezsiniz. Çünkü yağlı boya neticede yağ bazlıdır. Yağlı boyayla resim yaptığınızda resminiz kuruduktan sonra verniklerseniz hep ilk, yani sanki daha yeni yapılmış efekti elde edebilirsiniz yağlı boyada. Ama bunu ya akrilik boyalar için söyleyemeyeceğim. Çünkü akrilik boyalar mat görünüm verir. Hızlı kururlar. Hızlı kurudukları da için günümüzde insanlar çok tercih ediyor bunu. Özellikle öğrenciler hemen akrilik boyayla resim yapayım. Ama dediğim gibi acele giden ecele gider. Hızlı çalışmamanız gerekiyor. Hızlı çalışmamanız gerekiyor çünkü bir acelemiz yok. Bir yere yetişmeye çalışmıyoruz. Tabloyu iki gün içerisinde satmaya çalışmıyoruz. Ha öyle yapıyorsanız size kalmış. Sizin yetiştirecek bir portreniz Bir manzara resminiz varsa akrilikle çalışırsınız. Ama benim tavsiyem akrilik boya çalışmayın. Çünkü dediğim gibi sulu boya en güvenlisi. Antik çağlarda bile sulu boya vardı. Yağlı boya yine çok güvenilir. Çünkü bin üç yüzlerden bin dört yüzlerden kalma erken Rönesans, yani Giotto'nun erken Rönesans'a, erken Rönesans'a ön ayak olan tablosu bile bugün iyi bir şekilde kur-, e, korunduğunda, muhafaza edildiğinde müzeler tarafından, özellikle Vatikan'da, İtalya'da, Floransa'da, Roma'da hala onu siz müzeye bugün gidip uçak biletinizi alıp görebilirsiniz Giotto'nun, Masaccio'nun resimlerini. Ama akrilik boya dediğim gibi bin dokuz yüz otuzlarda icat edilmiş. Yani şeyi muallak, kaderi muallak yani akrilik boyanın. Neden muallak? Çünkü yani biz şu an iki bin yirmi dörtte yaşıyoruz, iki bin yirmi beşe yaklaştık. iki bin yirmi dörtte yapılan bir akrilik boyanın iki bin doksan yıllarında kalacağı bile meçhul. Bu meçhul olduğu için ben buna güvenmiyorum. bin dokuz yüz otuzlarda icat edilen bir şeye güvenmek zorunda değilim. Aynı şekilde guaj bile. Guaj hiçbir zaman sulu boyanın yerini tutmaz. Çünkü guaj yine mat bir görünüm verir. Yani siz tabii ki de guaj boyayla çok güzel resimler yapabilirsiniz ama onun da geleceğe kalıp kalmayacağı meçhul. Dediğim gibi yani bir kronolojik sıralama yaptığımızda sulu boya ilk başı çeker. Ondan sonra ikinci sırada yağlı boya gelir. Ondan sonra işte guajlar, pasteller gelir. Ondan çok çok sonra da kuru boyayı falan, kömürü zaten saymıyorum, onlar kara kaleme giriyor. Ondan sonra, e, ne kalıyordu geriye? Akrilik boya. O yüzden akrilik boyaya ben güvenmiyorum. Yani siz tabii ki dediğim gibi size kalmış, akrilik boyaya güveniyor musunuz? bin dokuz yüz otuzlarda icat edilen bir şey mi size mantıklı geliyor? Biraz beyin fırtınası yapalım. Muhakeme yeteneğimizi geliştirelim. bin dokuz yüz otuzlarda icat edilen bir şey mi size daha mantıklı geliyor? Kullanması daha güvenli geliyor. Yani geleceğe resminiz kalır. Yoksa yağlı boya. Yani Titian'ın bin beş yüz on yılında yaptığı resim bugün hala müzede ilk günkü şeyini koruyor. O işte adamın yüzü hala böyle boyalar falan dökülmemiş. Çatlamalar oluyor tabii ki de. Çatlamalar da şey değil. Yağlı boya çatlamıyor. Sizin cessonuz çatlıyor. Ona da korkmayın. Yani bugün Mona Lisa çatladı değil mi? Mona Lisa dökülmedik. Adamlar restore ediyor zaten onu. Bakıyorlar işte. Atıyorum diyelim ki pigmentlerde biraz kayma oluyor. Onu restoratörler daha iyi biliyor tabii. Restorasyon yapanlar biraz hafiften boya alıp mesela bazen boyuyorlar. Aşırı şekilde aşınmışsa. Ama Mona, Mona Lisa'da bunu büyük ihtimalle yapmıyorlar. Titian'ın resimleri de öyle. Çünkü adam zaten başında iyi yapmış resmi. Abuk sabuk yok balsammış, reçineymiş kullanmamış. Tabii ki de terebentin veya keten yağı, ceviz yağı kullanmış. Günümüze de gelmiş yağlı boya. Ama siz şimdi akrilik boya diyorsunuz. Çok sakat bir şey akrilik boya. bin dokuz yüz otuzlarda icat edilmiş ve yani bilmiyorum bin dokuz yüz otuzlardan günümüze gelen sağlıklı bir akrilik boya var mı? Hiç dökülmeden pürüzsüz kalan, kalsa bile mat görünüm elde edecektir. Yani doğası gereği su bazlı olduğu için. Onun dışında Akrilik boyayla resim yaptığınızda yine dediğim gibi yüz yıl, yüz yıl, iki yüz yıl, yani iki yüz, minimum iki yüz yıldan kalan bir akrilik boya var mı? Yok. Minimum iki yüz yıl, üç yüz yıldan kalan akrilik bir boya yok. Çünkü niye? Zaten dediğim gibi bin dokuz yüz otuzlarda icat edilmiş. Ama yağlı boyaya güvenebilirsiniz. Çünkü yağlı boya asırlardır. İşte dediğim gibi Fayum portreleri vesaire antik Mısır'dan, antik Yunan'dan beri kullanılan bir resim ortamıdır, medyumudur. Boyama ortamıdır. Yağlı boya, bunu güvenle kullanabilirsiniz. Ha, bunda da neye dikkat edeceksiniz? Markalara biraz dikkat edeceksiniz. Çok yağ bazlı olanları almayacaksınız vesaire. Onun dışında başka bir arkadaşımızsa şey demiş. Bir yorumda yine bu konuyla benzer diye bunu da anlatacağım kısaca. Demiş işte Ladoga'nın, bu mesela Ladoga'ydı markası. Ladoga ve Saint Petersburg'un demiş yağlı boyaları çok yavaş kuruyor diye bir paylaşım yapmış. Benim başka bir videomda orada da şeyden bahsediyordum. İşte yağlı boya markaları bizleri nasıl kazıklıyor, Türkiye'de kandırıyor diye. Neyse, dediği doğru, evet, yağlı boya geç kurur. Ama arkadaşlar bunu hızlandırmanızın yolu var. Bunların içinde, yağlı boyanın içinde ne var? Yağ var. Yağ bağlayıcıları var. Yani belli bir yüz, atıyorum diyelim ki bu tüpün yüzde onu on beşi yağsa işte geri kalan yüzde doksanı, yüzde seksen beşi şeydir. yüzde yetmiş beşi yağ, e, pigmenttir. Veya elli ellidir falan, değişebilir. E, siz resminizin hızlı kurumasını, hızlı çalışmanı, çalışmak istiyorsanız, o yüzden diyorsanız ki ya ben yağlı boya yapmıyorum. Niye? Ya hızlı koruyan bir şey değil. Ben sabırsızım. Hızlı ol-, olmasını istiyorum diyorsanız o zaman şöyle bir taktik var. Püf nokta verebilirim size. Tinerle çalışırsınız. Yağlı boyanızı tinerle karıştırırsınız, sürersiniz. Zaten o bir gün içerisinde, bir, bir buçuk gün içerisinde kurur. Hadi bilemediniz iki gün. Yani sekiz gün, dokuz günde kurumaz bu sefer. Haftalarca sürmez kuruması. Tiner dışında ne yapabilirsiniz? Tiner dışında teknik kullanabilirsiniz. Mesela Alla Prima. Alla Prima da şudur. Tek kat çalışırsınız tuvale. Onu da bir videomda göstereceğim bu arada. Belki Zorn'un portresini yaparım. Alla Prima. Çünkü Zorn da Alla Prima yapmış. Kendi otoportresini. O da İsveçli e, empresyonist bir ressamdı. Şimdi Alla Prima nedir? Tek oturuşta resim yapmaya Alla Prima denir. Özellikle yağlı boyayla. Zaten sulu boyada tek oturuşta yapıyorsunuz ya, ona Alla Prima demiyoruz. Veya kat kat. Şimdi Alla Prima'da ne oluyor? Kısaca ondan bahsedeceğim. İşte siz dediğim gibi sabırsızsınız. Diyorsunuz ki ya benim bir rengim bir haftada kuruyor kardeşim, ben niye yapamıyorum? Alla Prima'da ise renklerin kurumasını beklemeyeceksiniz. Portre çiziyor olun, manzara çiziyor olun. Bunun her tarafını boyayacaksınız, bütün cepheyi, işte gökyüzünü, kumları, denizi, neyi çizdiyseniz. Tek oturuşta katmansız bir şekilde çizeceksiniz. Renklerini verir, vererek, yani son katman gibi çalışacaksınız. Ve resmi bitireceksiniz. İşte Alla Prima olmuş olacak. Bir günde resim yapmış olacaksınız. Böyle bir teknik mevcut.
Onun dışında son püf nokta ise işte yağlıboya çalışıyorum, kurumasını bekliyorumdan yakınan arkadaşlar için anlatıyorum bu konuyu. O zaman da şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Mahal çubuğu dediğimiz bir şey var, İngilizcesi mahal stick diye. O da şudur. Yani nasıl örnek gösterebilirim? Bende de şu an çubuk yok ama diyelim ki resim yapıyorsunuz. Burada benim tuvalim var. Öyle hayal edin. Mahal stick dediğimiz böyle oklava gibi bir şeydir. Baston gibi. Mahal stick yoksa baston da kullanabilirsiniz. Bastonu koyacaksınız. Yani resim ıslak olsa bile tuvalinize böyle geçireceksiniz kanca gibi. Elinizi üstüne koyacaksınız. Eliniz değmeyecek bu sefer şeye. E, tuvale değmeyecek, yani sizin eliniz çıkmayacak ıslak yerlerde. Siz de üstünden böyle fırçayla çalışacaksınız. Buna mahal stick deniyor. Resim yaparken bunu büyük ressamlar kullanmış. Özellikle işte kat kat çalışan ressamlar kullanmış. Niye? Kurumasını beklemek istememişler onlar da. Demişler yani bu kururken arka plan ben gideyim kızın yüzünü çalışayım demiş. Mahal stick kullanmış. Yine dediğim gibi mahal stick satın almanıza gerek yok. Oklavayla veya bastonla da mahal stick veya selfie çubuğunuzla bile mahal stick yapabilirsiniz. Tabii ki de o sopayı tamamen değdirmeyeceksiniz. Açıyla tutacaksınız. Mahal stick'in üzerinden fırçanızla boyayacaksınız. Bu sefer o katman ıslak olsa bile neticede siz ıslak katmana eliniz değmeden de resim yapmış olacaksınız. Yine böyle bir taktik var. Onun dışında tabii ki de en sonunda resim kurumasını bekleyeceksiniz. Yağlı boya çünkü dıştan kurur kimyası gereği ama içi yağ pigmentleriyle vesaire dolu olduğu için e, mesela bir ay bile bir ay sonra bile kurumayabilir resminiz. Yani onun da taktiğini vereyim bu videoda. Kesinlikle resminizi yaptıktan sonra aa dışı kurudu deyip aceleci bir şekilde, acemi bir şekilde kesinlikle vernik sürmeyin resminize. Çünkü vernik alt tabandaki, alt tabakadaki kurumayan renklerle karışır ve resminizi mahveder. Bu sefer çok kötü olur yani resminiz. İşte gözü akar, alnı akar portrenin, manzaranın, gökyüzü akar, tehlikeli. Verniği iki ay üç ay sonra süreceksiniz resminize. Öyle hemen ya resmin parlak gözüksün diye, matlıktan kurtulsun diye vernik sürmeyin. Bunu yaparsanız da isterseniz deneme olarak da yapın. Bir tane çalışma yapın. Basit bir çalışma yapın. Sonra ona vernik sürün. Bakın ne hale gelecek. Bir hafta sonra yaptığınız tabloya. Dediğim gibi bahsedeceğim şeyler bunlardı. Belki biraz uzun konuştum. Ama bunların önemli konular olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunun videosunu yapmak istedim. Bu videoya da dediğim gibi takipçimiz Onur Hayrioğlu'nun sorusundan yola çıkarak onun katkılarıyla beraber bu videoyu yapmak istedim. Çünkü sorduğu soru çok mantıklıydı. Kendisi zaten sordu, işte dedi ki ben bir işte yağlı boya yaptım. Yağlı boyanın üzerine akrilik boya sürdüm. Akrilik boyayla kapatıp onu Ardından da akrilik resim yaptım. Bu şimdi ileride dökülür mü dedi. Ben de cevabını verdim. Size de anlattım. Tabii ki de dökülecektir. Bunlar da tehlikeli şeyler ama dediğim gibi yine de Onur'un yaptığı hata masum bir hata. Neticede öğrenciyken ben bunu yaptım diyor. Ustayken hata yapan bir ressam vardı. Onu da öyle değil serimizden izleyebilirsiniz merak ediyorsanız. O da Joshua Reynolds'tı. İngilizlerin büyük ressamı Joshua Reynolds. Ustayken, bakın ustayken diyorum, öğrenciyken değil. Adam ustayken, akademide rektörken, sanat akademisinde, kendisi on sekizinci yüzyılda yaşamış. Adam işte diyelim ki yağlı boya kullanıyor ya, bu kobalt mavisinin içine biraz daha katı gibi gözüksün diye reçineler sürmüş, balsam sürmüş. Ardından da o reçine, balsam resmini mahvetmiş, içine etmiş. Niye? Arkadaşları demiş ki veya müşteriler, resimleri satın alanlar. Ya biz senin tablonu satın aldık, senin tablon atölyenden çıkar çıkmaz çatlıyor. Sen ne kullandın ki yani? Hangi, yani yağlı boyana ne karıştırdın ki? Hangi maddeyle yaptın ki bu çatlıyor diye ona sitem etmişler. Yani çok da oralı olmuş olmamış, hatalarını düzeltmiş ayrı bir şey Joshua Reynolds. Ama neticede Joshua Reynolds'ın yaptığı hata bizim için bir ders olsun. Yağlı boyamızın içine keten yağı ya da işte linseed, liquin, pardon liquin, liquin ya da linseed, liquin ya da liquin de böyle biraz jel, aerojel gibi bir şey böyle. O jelle resminizi kurumasını hızlandırıyorsunuz. Ben kullanmıyorum. Liquin, e, efendime söyleyeyim keten yağı ya da terebentin dışında resimlerinize acayip maddeler karıştırmayın arkadaşlar. Öyle insanlar var işte, adam kalkıyor tıraş köpüğü sıkıyor. Böyle insanlar görmüştüm. Yağlı boya yapıyor. Tıraş köpüğü sıkıyor, diyor ki ya benim beyazım yoktu. Tıraş köpüğü sıktım, biraz beyazlattım onu vesaire diyor. Resminizi mahvedersiniz. Tıraş köpüğünün içine mentol vardır. Acayip kimyevi maddeler vardır. Yani değil tıraş köpüğü, oje bile dökülmez yağlı boyanın içine. Aynı renkte olsun olmasın. Yani böyle saçmalık olur mu? Oje dökeyim. İşte rimel süreyim falan. Yağlı boya. <laughs> Böyle komedi şeyler yani, gerek yok. Bunlardan uzak durun. Sadece temel malzemelere yönelin. İşte yağlı boya yapıyorsunuz. Liquin kullanın. Kullanıyorsanız. İşte keten yağı kullanın, ceviz yağı kullanın. Onun dışında bir de terebentin kullanın. Terebentin kullanırsanız zaten resimleriniz daha hızlı kuruyacaktır. Bir günde, bir buçuk günde kurur. Tabii boyanın miktarına da göre. Siz çok kalın sıvadıysanız, impasto yaptıysanız hemen kurumaz. Neticede ince bir tabakayı hızlı bir şekilde kurutur. Terebentin uçucu bir şey olduğu için tiner hızlı şekilde uçuyor. Onun dışında başka ne anlatabilirim? Ya dediğim gibi anlatacaklarım bu kadar şu an aklıma gelen. İşte Onur'un sorusunu cevapladım. Diğer takipçimizin bahsettiği şeyde, şeye değindim. Size tarihçesini anlattım elimden geldiğince. İşte yağlı boya ne zaman icat edildi?
Akrilik boya ne zaman icat edildi? Hangisi daha iyi? Tarafınızı siz seçeceksiniz. Akrilik boya mı, yağlı boya mı daha iyi? Nedenleri neler? Bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ama ben dediğim gibi yani son kez son sözümü söyleyeyim ve videoyu bitireyim. Ben yağlı boya taraftarıyım. Çünkü dediğim gibi yağlı boya yüzyıllardan beri var. Asırlardan beri yağlı boyalar var. bin dört yüzlerden kalma yağlı boya, bin iki yüzlerden kalma yağlı boya tablo varken, fresk varken bin üç yüzlerden bin dört yüzlerden günümüze ulaşan bir akrilik boya yok. Çünkü dediğim gibi akrilik boya bin dokuz yüz otuzlarda icat edilmişti. bin sekiz yüzlerde bile akrilik boya yoktu bin sekiz yüz doksanlarda. Bu da bu şekildeydi. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Klasik sanattan ayrılmayın. Hoşça kalın.